Günaydın çocuklar. Oturun. Ha, teşekkür ederim çocuklar. Şu bizim evdeki...
Merdiven öğretmenim, biliyoruz.
Neyi biliyorsunuz?
Sizin evdeki merdiveni.
Ha, <laughs> haklısınız. Bu merdivenlere alışamadım gitti. Neyse, bırakalım şu merdiven hikayesini de dersimize bakalım. Teşekkür ederim çocuklar. Ben bugünü unutmuştum. Çok teşekkür ederim.
Şu çocuklar ömür vallahi. Unutmazlar. Her sene bir hediye alırlar.
Ya bana da bu saati almışlar. Nasıl? Çok güzel değil mi?
Benim sınıfta bu gömleği almış. Ucuz adi bir şey. Giymem ama almışlar sağ olsunlar. Baksana şuna.
Nesi var? Bana da yüzük almışlar ama parmağım olmuyor.
Benim bu seneki hediyem dolma kalem.
Benimki de saatli kalem.
Hayrola hanım, bu kediler ne?
Ciğer, ben verdim. Ateşe de birkaç kalem pirzola koydum. Çocuklar acıkmış da.
Pirzola mı? Piyangodan büyük ikramiye mi çıktı?
<laughs> Gir, gir içeri de anlatayım, gel.
Of, patladım artık, yiyemeyeceğim.
Ben bir tane daha yiyeceğim.
Afiyet olsun.
Baba, her zaman pirzola yiyelim. Doyduğumu anladım.
Yiyelim oğlum.
Evet, kahveniz hazır.
Oo, kahve de mi getirmişler?